Arkadaşlar merhaba. Köpeklerimize kulübe yapıyoruz. Ama tabii telaşeden yapamıyoruz daha doğrusu. Birbirimizle tartışıp duruyoruz ancak nasıl yapacağımızı tam karar veremedik. Ama en sonunda şekil almaya başladı herhalde. Şimdi bu taraflarını kapatacağız. Abdullah şu tarafı göster. Oradan orayı giriş yapacağız. Herhalde yeterli orası giriş. Şimdi bunun gibi bir tane daha yapacağız biraz sonra. Tabii bu biterse, ama bitmeyecek çünkü çivimiz yeterli değil herhalde. Hala çiviler nerede? Yusuf kaç tane çektik yaptın?
İki tane şuraya var. Bir tane de abi kenara.
Nereye? Ha şey mi? 80'lik mi?
Hı hı.
İyi, ben şunları çakayım da.
Burada iki tane var.
Abdülbaki şeyi de çekebilirsin bak. Civcivlerin yerini yeni yaptık ya.
Onları da
Bizim tahta versene Salih Hanım, niye oturuyorsun ya? Salih Hanım, sen küçüklüğün de böyleydi. Abdülbaki videoyu kesme.
çeken tahta mı?
Videoyu kesme. Ama pardon, bu benim değil, şu benimdi. Yani hiçbir işe yaramıyordu, onu demek istedim. Kestin mi videoyu?
Yo, kesmedim.
Ha. Şey, Salih Hanım fikir fikir gülüyor ya, ben de acaba dedim. Kestim mi?
Çakıyorum burayı.
Ney?
Ha, burayı çakıyorum.
Evet, çak. Şey, başlarını düzgün yap ki çirkin görünmesin. Ama temiz tahtaları alta koyalım, tamam mı? Altı hiç boşluk kalmasın. Tamam mı?
Neyse.
Çok mu şey?
Yok.
Arkadaşlar biz birkaç tane daha tahta çakalım. Biraz daha şekil alsın. Sonra biraz daha videoya devam ederiz.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama belki iki çivi atmam gerekebilir.
Ya da bir tane atsın bakayım şöyle ortaya.
Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir yaptık.
Yusuf bunu ortaya da atayım, ondan sonra oraya atalım.
Şöyle göstereyim. İki kenarı bitti.
Ya da oraya atalım ondan sonra.
Burası zaten ön taraf olacak. Kapıyı şuradan vereceğiz. Burayı da kapatacağız. Bir tek burası kaldı. Bir de çatı kaldı. Yavaş yavaş şekilleniyor diyelim.
Yaklaşacak mı bu?
Çivi tutarsa şey yapar da.
Yaklaştı yapalım. Yaklaştı mı? Bir tane de ortadan sallayalım değil mi şimdi çivi daha?
Şunlara çakmamışsınız ortada.
Gerek yok kızım hepsine. Bu yamuk diyerek çakıyorum bunu da. Tamamen yamulur bu şimdi çakmazsam. Tamam. Şu araya şimdi o çıtalardan atabiliriz. Aslında onluk tahtamız vardı bizim nerede? Bu tahta sığmaz oraya.
O da sığmaz.
Yok şeye, ön tarafa yapacağım ya.
Evet, tamam.
Bundan kısa kısa keselim hemen şu ön tarafa.
Metre nerede?
Şu tahtayı niye kesmediniz? Bak o iki tane tahta orada duruyor boş boş.
Bak, onların birisi belki de 120'lik.
120'lik mi? 120'lik işimiz kalmadı işte.
Metre.
Artık ötekine çakarız.
Kızım metreyle ne yapayım ben?
Ver.
Bir sene ya bak.
Evet arkadaşlar, her tarafı bitti. Yani aynen her tarafı bitti. Bir tek şu çatı kaldı. Şu anda çatıya tahtaları kesiyoruz. Çatının tahtalarını koyacağız birazdan. Sonra bitmiş olacak. Şöyle göstereyim içinde. Şurada biraz bir boşluk kalmış ama karşıda. O kadar da tahtalardan.
Bu da böyle olur aynen.
<clears throat> Tamam, bunu ortaya falan alırız, bir şeyler yaparız.
Şöyle ustalarımız.
Ama en azından şu şekilde biraz hani ne kadar da seyrek de olsa işte şu yamukluğu sevmiyorum. Şöyle dönüyor tahtalar. Yani ne yapalım biliyor musun? Önce naylonları serelim. Ondan sonra
Evet arkadaşlar, çatımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi. Bitti. Kulübemiz.
İçi görünüyor mu?
İçi şöyle göstereyim. Bir saniye şöyle. Bu da önden görünüş arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bir tanesini yapabildik. Diğerini sonra yapacağız. Şu anda zaten akşam oldu. Şöyle etrafında son bir kere göstereyim.
Baba nasıl oldu?
Dur lan, bunları da topla gel. Bunları da topla.
Dedemi de çek.
Neden onu satabilirim?
Tam şu şeye
<laughs>
Al kızım şu bıçağı. Tamam bitti. Güzel oldu. Şimdi bir tane daha mı yapacağız bundan? İş zor. Maliyetimiz ne oldu toplamda şimdi? İki kulübenin maliyeti 125 lira. 5 onlara para verdik.
62,5.
62,5 mu oluyor? 60 lira.
60 lira aynen. Tahtalar zaten vardı.
60 liraya kulübe. Gayet de güzel oldu ya. Ama işte bizim köpekler bunun içine sığar mı bilmiyorum. Sığar mı Abdullah ki?
Ya Karabaş sığmayabilir.
Araba sığmaz.
Urmaş sığar diye düşünüyorum da.
O da zor sığar da. Neyse artık idare edecekler.
Ya artık.
Ayaklarını yorganlarına göre uzatacaklar. Değil mi?
Yani yapacak bir şey yok artık.
Çatısı sağlam olmuyor ya. Ben şu muşamba kalkar mı Yusuf acaba rüzgardan? Böyle hani ya az keselim mi diyorum ya.
Abi ben de düşündüm şu kenarları.
Çünkü bu kalkarsa şayet daha kötü.
Ya şöyle yapacağım.
Şuraya şöyle şey yapsak.
Şöyle yanına doğru
Ben de öyle dedim.
Çivi mi atacağım?
çakacağım.
Ama yine de bir şekilde yırtılır o zaman da. Ya da şöyle keselim mi diyorum.
Ya kessen ne işine yarayacak ki?
Rüzgar yapmayacak işte.
Rüzgar yaparsa kötü. Hani rüzgar şimdi burayı kaldırdığı zaman çıtaları sökmeye kalkar. Sökemez, muşamba yırtar.
Hayır, en azından ilk başta kesseydik diyorum. Bir işe yarardı bari.
Ha, kalanı diyorsun değil mi?
He.
Ya neyse boş ver hadi. Tamam bırak bırak. Tamam.
Gerek de yok ya.
Şimdi şöyle mantıklı düşünüyorum. Rüzgar buradan geldiği zaman böyle yapıştıracak zaten.
Evet, öbür tarafta
Buradan geldiği zaman da böyle açar en fazla.
Yani. Hem de ağır bir şey yani. Çok da çok da hafif değil ki.
Gerçi ama oğlum çatıdaki saclar da ağır bir şeydi ama
Ya o kadar.
düşün ki fırtına ne yapmıştı? 50 metre uzağa sürüklemişti. Çatıları sökmüştü. Gerçi öyle bir şey olsa zaten kulübemiz yıkılır. Ama küçük çok ağır ya. Yıkılacak gibi de değil ki.
Evet. Ağırlığı fazla.
Biz şimdi köpeğin zincirini buraya taksak niye yetişmesin oğlum?
Yetişmez.
3 metrelik zincir.
uzun zincir takacaksın zaten.
3 zincirler uzun aldım.
Ha, aldın mı zincir mi aldın?
Normal zincirden farklı. En azından kurmayı bağlasak karabaş çıkmaz.
Ne?
Şu danaların yanına bakalım da danaları. Sevdenur. Buraları toplama işi sana ait kızım. Şu naylonları götürelim. Burayı temizleyek. Salih sen de gel o zaman. Uzun mısırın içinde ya baba. Hadi ya öbür tarafta şey yoğurdun içinde.
O şeyi
Hani nereden isteyeyim ya? Bir kere kaç lira? 300 lira bir topu.
Nerede?
300 lira mıydı? Nerede var? İyi de onu oradaki bahçenin kenarına çekeriz. Şimdi mısırlar büyüdü ne olacak? Ya. Karabaş. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.